Ontolojik açıdan kadın. Geleneksel inançta kadının bedeni ontolojik bir beden değil, kutsal bir beden olarak görülmektedir. Kadının toplumsal konumu bu kutsal beden üzerinden belirlenmektedir. Ancak bu kutsama değerli görülmeye bağlı bir kutsama değildir. Aidiyet duygusunun, erkeğin özel malı olmanın, şahsa ait olmanın ifadesi anlamında bir kutsamadır. Biyolojik farklılığı merkeze alan bu zihniyet, kadını insan kimliği yerine cinsiyet kimliğiyle tanımlamış ve onu da koruma ve sahiplenme adı altında kendisine bağımlı kılmıştır. Oysaki kadınlık ve erkeklik bir üst kimlik değil, biyolojik bir özelliktir. Her iki cinsin de üst kimliği insan olmaktır. Ancak şu gerçek göz ardı edilmemelidir. İnsan olma yönüyle kadın ve erkek aynı değere ve haklara sahip olarak yaratılmış olmakla birlikte biyolojik olarak bir takım farklılıklara da sahiptirler. Bu farklılıklar kişisel ve toplumsal işlevselliği belirleyici olmada önemli bir unsurdur. Biyolojik farklılıklar ve buna bağlı psikolojik farklılıklar görmezden gelinerek yapılan düzenlemeler her iki cinste de haksızlığa neden olmaktadır. Ne var ki ataerkil toplumlarda bu farklılıklardan hareketle güya farklılıkları kadının lehine kullanma adına kadın yaşanan hayatın dışında bırakılmakta, diğer bir ifadeyle erkeğe zorunlu boyun eğmeye ve ona bağımlı bir yaşama mecbur bırakmaktadır. Kur'an'a göre baskı ve zulüm, adam öldürmekten daha büyük bir suçtur. Baskı ve zulmü bireyin yapmasıyla toplumun yapması arasında bir fark yoktur. Baskı ve zulüm nereden veya kimden gelirse gelsin, baskı ve zulümdür. Yaşanan gerçeklik şudur. Geçmişte de, günümüzde de en büyük baskı ve zulüm, erkeğin kadına yaptığı psikolojik şiddettir. Bu baskı ve zulüm, din adına, Allah adına yapılınca, yapanların işi oldukça kolaylaşmaktadır. Öyle ki din adına, psikolojik şiddete boyun eğme, körü körüne bir inançla, bir tür gönüllü köleliğe dönüşmektedir. İster tek tanrılı, ister çok tanrılı olsun, hemen hemen bütün dinlerde din erkeklerin tekelindedir ve erkekler oluşturdukları din algısıyla kadına biçtikleri toplumsal rol, kadınlarca içselleştirilmiş ve bir nevi kendi yazgıları olarak kabul görmüştür. Yaptığımız değerlendirmeleri kadın yanlısı veya modernist yaklaşım olarak görmek isteyenler olabilir.
Keza İslam karşıtı eleştirilere yanıt vermek amacıyla ayetlerin kabule uygun hale getirilmeye çalışıldığı şeklinde de görülebilir. Şu husus çok iyi bilinmelidir ki asla böyle bir amaç söz konusu değildir. En doğru ve en iyi olan şeyin vahiy olduğuna, Kur'an olduğuna ve Kur'an'ın dediğinden daha doğru hiçbir şeyin olmadığına iman eden bir kimse olarak, tamamıyla Kur'an'a sadakat içinde samimice bir değerlendirme yapılmaya çalışılmaktadır. Her konuda doğru bir anlayış ve kavrayışla Kur'an'a bağlı kalmak amaçlanmıştır. Ancak kendi yanlarından uydurdukları ve din olarak kabul ettikleri geleneksel inancın kabullerine uymayan her şey, basit ve yüzeysel bir çerçevede sapkınlık olarak gösterilmeye çalışılmaktadır. Oldukça küçük sayılabilecek bir oranda, göreceli olarak kadının durumu iyi olabilir. Ama bir bütün olarak değerlendirildiğinde ülkemizde ve dünyada kadın cinsinin psikolojik ve fiziksel şiddet, baskı ve zulüm altında yaşadığı bir gerçekliktir. Bunu görmemek için kör olmak gerekir. Dövülen, hakaret edilen, azarlanan, yasaklanan, engellenen, cezalandırılan, yoksun bırakılan, hizmetçi olan taraf kadınsa ve bunu yapan taraf da erkekse, bu gerçeği görmemek körlük değil midir? Müslüman olduğunu, inançlı olduğunu övünerek söyleyen bir toplumuz. Karıncayı dahi incitmenin günah olduğuna inandığımızı söyleriz. Ancak söz konusu kadın olduğunda ne Müslümanlık ne de inanç bir işe yaramamaktadır. Karıncayı incitmekten çekinen kimse söz konusu kadın olunca onu ezmekten çekinmemektedir. Üstelik bu gerçeklik o kadar kanıksanmış ki kimse yaptığı haksızlığın ve zulmün ayırdında bile değil. Kadına uygulanan baskı ve zulüm o denli içselleştirilmiş ki mevcut durumun normal olduğuna inanılmaktadır. Burada bir ayrıntı olarak şu hususu ifade etmekte yarar var. Erkeğe zulmeden, ona psikolojik şiddet uygulayan kadınların varlığı da gerçekliktir. Ancak genele bakıldığında bu istisna sayılabilecek bir düzeydedir. Ve istisna kaideyi bozmadığı için bu konuya kitabımızda ayrıntılı bir şekilde yer verilmemiştir. Dünyayı ve yaşananları yalnızca kendi çevresinden ibaret sananlar ve bu olup biteni de bu konumları üzerinden değerlendirenler hiçbir zaman gerçeği göremezler. Dünyanın büyük bir çoğunluğunda çocuklar, babalarının annelerini öldüresiye dövdüğüne tanıklık ederek büyümektedirler. Babaların veya kocaların eşlerini veya kızlarını dövmek için evlerinde kazma sapı büyüklüğünde sopa bulundurdukları bir dünyadan söz ediyoruz. Abdestli namazlı, ağızlarından Allah sözcüğü eksik olmayan, dini bütün nice insanların sık sık kadınlarını dövdüğü gerçeğini kimse yok sayamaz. Ne yazık ki bu dindar kesimin inandığı din, onlara kulun kula zulmetmesinin bütün günahlardan daha büyük günah olduğunu öğretmemektedir.
Şu bir gerçektir ki dayak olayı bütün doğu kültürlerinde, doğulu toplumlarda sıradan bir şeydir ve gerekli olduğuna inanılmaktadır. Tanık olduğum zulümlerden bir iki tanesini örnek olarak anmalıyım. Karadenizli bir arkadaşımın daveti üzerine on beş gün süreyle kendilerine misafir oldum. Doğa harikası bir köydü. Kaldığım evde baba, anne, iki erkek kardeş ve iki gelin vardı. Toplamda üç erkek, üç kadın birlikte yaşıyorlardı. Misafir kaldığım bu on beş gün içinde tanık olduğum manzara şöyleydi. Anne ve iki gelin sabah erken kalkıyorlardı. Anne inekleri sağıyor, sağdığı yaklaşık otuz litrelik sütü sırtında taşıdığı kaplarla iki kilometre uzaklıktaki mandıraya götürüyordu. Ayrıca sütün kaymağından yaptığı tereyağlarını bir hafta biriktiriyordu. Bu yağları haftada bir gün kurulan pazara götürüp satıyor, parayı da getirip kocasına veriyordu. Gelinler de yatakları topluyor, evi temizleyip ortalığı topladıktan sonra kahvaltı hazırlıyorlardı. Hayvanların bakımı, tavukların yemlenmesi ve diğer ev işleri bitirildikten sonra üç kadın, anne ve iki gelin tarlaya, bağ bahçeye çalışmaya gidiyorlardı. İşlerini bitirip eve döndükten sonra da yemek yapıyor, sofrayı kuruyor, çamaşır, bulaşık yıkıyor ve diğer işleri yaptıktan sonra erkeklere çay servisi yapıyorlardı. Derken yataklar seriliyor ve her gün bu şekilde tamamlanıyordu. Bu on beş gün içinde dışarıdaki işleri de, evdeki işleri de yalnızca kadınlar yaptı. Erkekler ne tarlada ne evde hiçbir şey yapmadılar. Köyün orta yerinde iki üç kahvehane vardı. Bütün erkekler sabahtan akşama kadar bu kahvelerde oturup oyun oynuyorlardı. Ve bu insanlar Müslüman, ehli sünnet inancına mensup kimselerdi. Bu durumun yalnızca gittiğim köye has olmadığını, hemen hemen Karadeniz'in tamamında aynı durumun söz konusu olduğunu söylemeliyim. Yine bir hafta sonu yanımda bir arkadaşımla Afyon'un Bolvadin ilçesine gidiyordum. Bolvadin'e yakın bir yerde, yolun hemen kenarındaki bir tarlada bir kadın çift sürüyordu. Oldukça yoksul bir aile oldukları belliydi. Çünkü normalde iki öküz veya atla sürülmesi gereken çifti tek eşekle sürüyordu. Tarlanın yanı başında da ceketini yastık yapmış uzanan bir adam vardı. Belli ki kadının kocasıydı. Yolun kenarına iyice yanaşıp durdum. Adamı yanıma çağırdım. Kızgın bir ses tonuyla, "Utanmıyor musun? Kendin uzanmış yatıyorsun. Kadıncağız da çift sürüyor. Derhal git ve çifti al," diye azarladım. Adam bir şeyler diyecek oldu ama ben kızgın bir şekilde sesimi daha da yükselterek konuşmasına fırsat vermeden azarlamaya devam ettim. Adam neye uğradığını anlamadan yanımızdan ayrıldı. Tarlanın başına gittiğinde dönüp bize baktı. Beklediğimizi görünce karısına doğru yürüdü ve çifti alıp sürmeye başladı. Aslında psikolojik olarak etkilemek için kızmıştım. Yoksa biraz daha karşı koysa yapabileceğim bir şey yoktu. Basıp yoluma gidecektim. Neyse ki adam sorun çıkarmadan dediğimi yaptı.
Akşam üzeri ziyaretimi tamamlayıp dönerken adamın ne yaptığını merak etmiştim. Tarlanın yanına geldiğimde gördüğüm manzaraya inanamadım. Giderken durum nasılsa yine öyleydi. Çifti kadın sürüyordu. Adam bu sefer de tarlanın diğer başında, yoldan uzak olan tarafında gene ceketini yastık yapmış, uzanmış yatıyordu. Tebessüm ederek yoluma devam ettim. Yapacak bir şey yoktu. Ve inanıyorum ki eve gittiklerinde de yine adam yatmaya devam edecek ve her işi de karısı yapacaktı. Ve kadın yaşadığı hayat hiçbir zaman kendisi için yaşamayacaktı. Bu aslında bireysel bir olay değildi. Bir zihniyetin çok büyük oranda kadının yaşadığı hayatın fotoğrafıydı. Türkiye'nin her bölgesinde anlatmaya çalıştığım bu olaylara benzer yüzlerce olaya tanık oldum. Tanık olduğum olaylarda hep şunu gördüm. Kadınlar hem tarlada, bağda, bahçede hem de ev işlerinde çalışıyorlardı. Erkekler de yan gelip yatıyorlardı. Ege, Akdeniz ve Marmara'daki sahil şeritlerinde bulunan yerleşim yerlerinin tamamında sabahları şu manzarayı görmeniz mümkündür. Baştan aşağı simsiyah giysiler içinde, çalışma aletleri omuzlarında veya ellerinde, kalabalık gruplar halinde tarlaya, bağa, bahçeye giden kadınların içinde neredeyse erkek bulamazsınız. Bundan daha büyük baskı ve zulüm olabilir mi? Bu modern kölelik değil de nedir? Maddi olarak da, manevi olarak da kadın tam anlamıyla ezilmektedir. Çok az bir kesimi dışarıda tutarsak, Türkiye'nin gerçeği budur. Yalnız tarlada, bağda, bahçede çalışan kadınlar değil, kentlerde, fabrikalarda, atölyelerde, kamu kurumlarında ve diğer hizmet sektörlerinde çalışan kadınlar da dışarıda ve evde iki işi birden yapmanın zulmünü yaşıyorlar. Çalışan erkeklerse sadece dışarıda çalışmakla yetiniyorlar. Bu işin maddi boyutu. Manevi boyutu bundan daha kötü. Ne var ki kadınlar büyük oranda bu durumu kabullendiklerinden, hatta içselleştirdiklerinden, bunun değiştirilemez bir yazgı olduğuna inandıklarından bu zulme sessiz kalmaktadırlar. Üstelik bu sessizlik, vicdanı kör erkeklerin yaşananları normalmiş gibi, olması gerekenmiş gibi görmelerine neden olmaktadır. Kadın yalnız maddi olarak değil, manevi olarak da büyük bir sömürüyle karşı karşıyadır. Din adına kadın için öngörülen yaşam tarzı, kocasına ve ailesine karşı sorumluluklar tam anlamıyla kadını nesneleştirmektedir. Kadının nesneleşmesinde, sıradan bir varlıkmış gibi görülmesinde kendisinin hiç mi suçu yok?
Bence bu durumda oluşunun kendisinin de çok önemli bir payı var. Özellikle kendisini Müslüman olarak tanımlayan kadına şu sorular sorulmalıdır. İslam diye inandığınız bu geleneksel inancın ana kaynaklarına bakıldığında sizi sevmeyen, hatta aşağılayan, hakaret eden bir Allah karşımıza çıkıyor. Peki sizi sevmeyen, aşağılayan, erkeğe kul köle yapan, her koşulda size hakaret eden bir Allah'a nasıl Allah'ınız olarak inanabiliyorsunuz? Böyle bir Allah'ı ne diye seviyorsunuz? Onun buyruklarına ne diye uyuyorsunuz? Bunu anlamak mümkün mü? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Hadis külliyatı başta olmak üzere tefsirlere, ilmihallere ve geleneksel inancın temel kaynaklarına bakıldığında sizi bu kadar aşağılayan bir yaratıcıyı ne diye seviyor, inanıyor ve buyruklarına uymaya devam ediyorsunuz? Bunu yapmakla gördüğünüz muamelede pay sahibi olmuyor musunuz? Geleneksel inancın ana kaynaklarından olan ve neredeyse tamamına yakını Kur'an'la açık ve net bir şekilde çelişen, açıkça Nebi Efendimiz'e atılan iftiralardan oluşan hadis külliyatında yer alan kadına dair bazı hadisler aşağıda yer almaktadır. Şunu bir kez daha ifade etmekte yarar var. Adına hadis denilen bu sözler, Nebi'ye atılan iftiralardan başka bir şey değildir. Hakkın ve adaletin yeryüzündeki en büyük önderi ve temsilcisi olan birisinin Allah'ın buyruklarıyla açıkça çelişen bir şey söyleyebileceğini düşünmek, Allah'a da Nebi'ye de iftira atmaktan, gerçeği küfretmekten başka bir şey değildir. Geleneksel inancın ana kaynaklarından biri olan ve adına Kütüb-i Sitte denilen hadis kitaplarında kadına dair hadislerden bazıları şunlardır. Kadınların akılları ve dinleri eksiktir. Erkeğe karısını neden dövdüğü sorulmaz. Kadınların çoğu cehennem odunudur. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım. Kadınlara iyi davranın. Çünkü kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri kısmı üst tarafıdır. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Kendi haline bırakırsan sürekli olarak eğri kalır. O halde kadınlara karşı iyi davranın. Allah, Havva'yı Adem'in kaburga kemiğinden yarattı. İşlerini kadına havale eden bir topluluk iflah olmaz. İşleriniz kadınlara kalırsa sizin için yerin altı üstünden daha hayırlıdır. Şayet kocasının ayağından, başında saçlarının ayrıldığı yerine kadar irin ve iltihapla kirlenmiş olsa, sonra kadın ona yönelse ve kocasını diliyle yalasa, onun hakkını ödeyemez.
Sizden biriniz namaza durduğu vakit önünde deve semerinin arka kaşı kadar bir şey bulunursa o kendisini sütreler. Önünde semerin arka başı kadar bir şey bulunmazsa bunun namazını eşek, kadın veya siyah köpek bozar. Erkek hanımını yatağa çağırdığı zaman kadın gelmekten kaçınırsa sabaha kadar melekler kadına lanet okurlar. Şayet ben bir insanın başka bir insana secde etmesini emredecek olsaydım, kadına kocasına secde etmesini emrederdim. Dünyadan ve kadından sakının. Erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım. Hangi kadın kocası kendisinden razı olarak vefat ederse cennete girer. Allah'a yemin ederim ki bir erkek cinsel ilişki için hanımını yatağa çağırdığı zaman kadın buna yanaşmazsa kocası ondan razı oluncaya kadar Yüce Allah ona gazap eder. Resulullah bir bayram namazında kadınlar tarafına geçerek şöyle dedi. Ey kadınlar topluluğu! Sadaka veriniz çünkü sizler cehennem halkının çoğunu oluşturmaktasınız. Bunun üzerine kadınlardan biri, "Niçin böyle oluyor ya Resulullah?" dedi. Hazreti Peygamber de, çok lanet etmeniz ve kocanızın yaptığı iyiliklere nankörlük etmenizden dolayı dedi. Yani bir tek nefisten onun eşi olan Havva'yı yarattı. Muhakkak ki Havva'yı onun kaburga kemiğinden yaratmıştır. Peygamberimiz bir mescitte insanlarla sohbet ederken güzel bir kadın gördü. Hemen eve gidip eşi Zeynep'le birlikte oldu. Sonra da meclise geri dönüp, kadın şeytan suretinde gelir. Şeytan suretinde gider. Şayet biriniz kadın görürse kendi eşine gitsin. Bu onun içindekini giderir demiştir. Hazreti Peygamber şöyle devam etti. Aklı başında ve görüşü sağlam bir erkeğe galip gelebilen, aklı ve dini eksik sizden başka bir varlık göremedim. Orada bulunanlardan bir kadın, kadının aklının ve dininin noksanlığı nedir diye sordu. Hazreti Peygamber de, sizden iki kadının şahitliği bir erkeğinkine denktir. Dininizin noksanlığına gelince, o da hayızlı olmaktır. Sizden biriniz hayızlıyken üç dört gün oturur, namaz kılmaz dedi. Adamın biri dışarı çıkarken hanımına evin üst katından aşağı inmemesini tembih etti. Alt katta olan babası hastalandı. Kadın babasına hizmet için alt kata inmek istedi. Bunun için vaziyeti Resul-i Ekrem'e haber göndererek arz etti. Resul-i Ekrem, kocana itaat eyle buyurdu. Babası öldü. Kadın babasının cenazesine katılmak için tekrar Resul-i Ekrem'den müsaade istedi. Resul-i Ekrem yine kocana itaat eyle buyurdu.
Bilahare kadına şöyle haber gönderdi. Efendine olan itaatinin mükafatı olarak Allah babanı affetmiştir, buyurmuştur. Özellikle Kütüb-i Sitte denilen hadis külliyatında bunlara benzer yüzlerce hadis bulmak mümkündür. Bu denli aşağılanmaya uğrayan bir kimsenin kendisini bu denli aşağılayan bir dini sevmesi, böyle bir dine iman etmesi izah edilebilir mi? Birazcık aklı olan birisi bunları kabullenebilir mi? Bu ancak akıl tutulması veya aklın devre dışı bırakılmasıyla izah edilebilir. Böyle bir dini kabul eden, böyle bir dini seven, değer açısından gerçekten aşağılık varlık olmayı kabul ediyor demektir. Diğer bir ifadeyle bu aşağılanmayı hak etmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allah, insanı yani kadını ve erkeği çok değerli bir varlık olarak yarattığını söylemektedir. İnsanı değerli bir varlık olarak yaratan Allah, ne diye cinsiyetinden dolayı kadını aşağılasın? Aşağılayacağına baştan değersiz yaratırdı. Allah değil kadını, yarattığı hiçbir varlığı aşağılamamaktadır. Geleneksel inanç sahiplerinin din adına kadına yaptığı bu yakıştırmalar, Allah'a, Nebiye ve İslam dinine yapılan en büyük hakaret ve iftiradır. Kur'an'ın deyimiyle küfürdür. Kadını bu şekilde aşağılayan anlayışın sahipleri, kendilerini İslam'la tanımlasalar da gerçek olan şudur ki, bunlar kendi uydurdukları inancın Müslümanıdırlar. Özetle, kadının karşı karşıya kaldığı baskı ve zulmün, maddi ve manevi sömürünün nedeni, onun insan olması bağlamında, ontolojik anlamda değil, cinsiyeti bağlamında, biyolojisi bağlamında tanımlanmasıdır. Seküler dünyanın da muhafazakar, gelenekselci dünyanın da ortak çıkmazı, kadını insan olarak görmemesidir. Diğer bir deyimle, kadının kendisi olması gerektiğini algılayamamış olmalarıdır.